Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021 myClub'da değil, tabii ki antrenman modunda bir free kick challenge yapacağız arkadaşlar. Son zamanlarda gördüğüm birçok isim vardı, yorum ama en başını çeken tek bir isim vardı. O da Talisca arkadaşlar. Biliyorsunuz Xabi Alonso ile dün topluluk kısmından bir sizlerle paylaştım. Xabi Alonso ile free kick istediniz ancak Xabi Alonso ile free kick'i hafta sonu atmaya çalışacağım. Önceliği Talisca'ya vermiş oldum. Ve Talisca ile 50 tane free kick çekeceğim 25 metreden. Çok güveniyorum vuruşlarına. En az 30 gol hedefliyorum. Eğer başarabilirsem %55-60 civarında bir başarı yakalayabilecek miyiz? Yine 16 sağdan, 16 ortadan, 16 soldan olmak üzere toplamda 48 tane ve daha iyi attığımı düşündüğüm bir artı noktadan da artı 2 tane free kick çekeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. 83'te vuruyor bu arada Talisca ve rakibi de Benfica seçtim. Biliyorsunuz eski kulübü olduğu için Beşiktaş'a gol atmak istemedim arkadaşlar. 1'de 0'la başladık. İkinci free kick ve Talisca'yla 2'de 1'i yaptık arkadaşlar. Çok güzel köşeye bıraktık. Devam ediyoruz. Arka arkaya goller bulabilecek miyiz? Seri yapabilecek miyiz? Görmüş olacağız. Direkt 3'te 1. Dördüncü free kick ve Talisca'yla dördüncü free kick'te ikinci golü bulduk. Muhteşem bir gol. Çok teknik bir oyuncu gerçekten. İzlemekten son derece keyif aldığım isimlerden biriydi Talisca. Ve 5. frikikte kaleci başarılı. 5'te 2 ile şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. 6. frikimizi atmış olacağız. Bakalım neler olacak. Talisca çok güzel gitti. 6'da 3. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok bu noktada. 7. frikik için topun başındayız. Talisca oradan baraja çarptı. Kalecide kaldı. 7'de 3. 8. vuruş için yine topun başındayız. Bu kez çok falso verdik. Dışarı aldık daha doğrusu. 8'de 3. Ve bakalım 9. vuruşta neler olacak. Biraz kötü oldu. Yine dışa çok aldım galiba. Ama çok güzel çevirdi. 9'da 4. 10. frikik 5. gol için topun başındayız. Çok güzel gitti yine köşeye. 10'da 5 arkadaşlar. Ve bakalım devam edelim. Devam nasıl olacak? 10'da 5 ve 11. frikik. 6. gol gelecek mi? Geldi. 11'de 6. Süper.
12. frikik ve 7. gol geldi arkadaşlar. Süper gidiyoruz, 12'de 7. %50 barajını şu anda geçmiş olduk başarı olarak. Daha fazlasını yapmak için elimizden geleni yapacağız. Talisca harika. 13'te 8 şu anda takımında olan var mı bilmiyorum ama muhakkak fullleyip kullanması gerektiğinden yanayım arkadaşlar. Çok teknik bir oyuncu. Direkten döndü. 14'te 8'iz. Son 2 frikik bu noktadan daha sonra bölge değiştirip devam edeceğiz. 14 frikik ve 8 golümüz var. Talisca yine direkt 15'te 8. 16. frikik ve 9. gol gelecek mi? Gelmeli de zaten kaleci. 16'da 8 arkadaşlar. %50 ile hemen 25 metreden sağ köşeye geçelim. Bu arada 26 oldu. Bunu saymayacağız. Şöyle dışarı atalım. Aa, yine yanlış bastım. Dalgınlığa geldi arkadaşlar. 16'da 8'iz. Yine şöyle bir tribünlere doğru gönderelim topu. Şöyle bir kademe geri çektim ve 25 metrede devam ediyoruz bakalım. 16'da 8'iz. Haydi bakalım. 17'de 8. Orada barajı bulduk. 18. frikik. Arka arkaya goller bulmamız lazım. Yine baraj. 18'de 8. Bu sefer iyi bir açı gibi göründü. Çok güzel. 19'da 9. Arka arkaya şöyle bir 5-6 tane atabilsem iyi bir yüzde olabilir. Yine çok güzel son anda direkt 20'de 9. Şu an %50'nin biraz altındayız. Hedefimiz 30 goldü. Sanki biraz zora girdi gibi bir durum. Haydi bakalım. 21'de 10'u yaptık. Kaleci yetişse de çıkaramadı. İyi bir şuttu. Bir şut yine çıkaramadı kaleci. 22'de 11. Şu an yine %50'deyiz. Arka arkaya golleri bulmamız lazım. Çok güzel bir şut. <laughs> Yine çıkaramadı. 23'te 12. Çok güzel bir gol. 24'te 13. İşte arka arkaya goller gelmeye başladı biraz. İyi duruma geldi bu noktada. Verimiz 24 şut 13 gol. 25 şut 14 gol. Çok güzel Talisca. Bu açıdan biraz iyi noktada görünüyoruz. Bir şut direkt. 26'da 14. Şöyle hemen dışarı atalım. Bir vuruş. Kaleci 27'de 14.
28'de 15 için topun başındayım. 28. frikik kaleci yine çıkardı. Yine %50'ye düştük. 28'de 14, son 4 şut buradan. En azından bunları atabilirsek. Çok güzel. 29'da 15. Bakalım 30'da 16 gelecek mi? Çok bastım gibi ama evet, dışarı gitti. 30'da 15. Yine %50'deyiz. Çok güzel bir gol. 31'de 16 ve 32'de 17 olacak mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Çok güzel. 32 frikik, 17 gol ve son bölgeye geçiyoruz. 25 metreden buradan da yine çekeceğiz 16 tane. Şu anda 17 golümüz var. Haydi bakalım. Talisca kaleci 33'te 17. Çok güzel. Kaleciyi çıkaramadı 34'te 18. Buradan gerçekten iyi bir yüzde yakalamam lazım. Harika bir gol. 35'te 19. Mucize 30'u bulmak ama deneyeceğim arkadaşlar. Harika. 36'da 20. 14 şutun 10'unu atmam lazım. Ah, üst direğe yaladı. 37'de 10. 37'de 20. Hemen düzeltiyorum. Talisca çok güzel. 38'de 21. Çok bastım yine ama direkt 39'da 21. 40. şut için topun başındayım arkadaşlar. 21 gol var. Çok güzel. 40'ta 22. Baraj 41'de 22 arkadaşlar. Son 9 şut. 8'ini atmam lazım 30 için. Harika. 42'de 23. 43'te 24. Heyecan dorukta. Ah, barajdan döndü. 44'te 24 arkadaşlar. 6'da 6 yapmam lazım. Hedeflediğim barajı tutturmak için. 45'te 25. 46'da 26. 47'de 27. Geliyor mu dersiniz?
48'de 28. Son iki frikik. Konsantreyim. 49'da 29 atarsam hedef tamamdır arkadaşlar. Ve 50'de 30 arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir yüzde yakaladık. Artı 2'yi de buradan çektim, onu söylemeyi unuttum. Ama tam 50 frikiğin 30'unu golle çevirdik arkadaşlar. Talisca çok keyif aldığım isimlerden biri. Hem oynamaktan hem R2'lerinden hem frikiklerinden, kornerleri de dahil çok iyi bir oyuncu. Elinizde varsa muhakkak değerlendirin. Challenge fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Serdar'la da hafta sonu frikik challenge'lar gelecek. Hem onunla beraber hangi oyuncuları yapalım hem de ben bireysel hangi oyuncuyla frikik challenge yapayım. Bunları yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.